Bir anda oldu. Abiler bir dakikada geldi. Kardeşlerimizi ekspere götürmediler.
Ya vardı bir tane de. Fatih abi de aldıydı böyle bir tane 4. Aynısı. Yo, aynen bu bizim sattığımız araba. 01 C yeri. Aynen bizim sattığımız araba olması lazım bu.
Aklım Mercedes'te kaldı ama gönlüm BMW'de. Ben BMW'ciyim abi.
Ben de aynı şekilde abi seneye yaza M4 getireceğim sana bir ilk rahat ol.
Adana'ya kadar otoban bile bozuk abi.
Şu anda canlı bir yani pazarlığa şahit oldular. Eksper arabayı göstereceksin, içine sinirsi alacaksın kardeşim.
Hiç frene basmana gerek yok.
Yeni bir YouTube videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Konya'dan iki tane misafirimiz geldi. Özgür Unlu Mamullerin sahipleri. 420 aracımızı inceledik. Bir test sürüşüne çıktılar. Bayağı da bir pazarlık yaptık. Bakalım şimdi kararları ne olacak. Arabayla şimdi durdular, kameradan görüyorum. Arabayı test ettiler, geldiler. İnşallah hayırlısıyla bu BMW de Konya'mızda kalırsa çok mutlu olacağız. Burada kameranın olduğundan kimsenin haberi olmuyor. Doğal bir şekilde çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşların şimdi tepkilerini göreceğiz. Geldiler. Aleykümselam. Geç o tarafa, bizim yeğen de gelsin.
Şimdi bir o kapının menteşesi böyle oynamak gibi abi ya. Sağ önün.
Yani sağ kapıda lokal boya var. Sonradan boyatmışlar.
Bu menteşenin içinde bir de o tam alt köşesinde matlık var yani orada boya var mı yok mu bak.
Aha, nerede?
Tam içi var ya abi. Sol tarafıyla sağın yani bayağı farkı var.
Şimdi biz arabayı sattığımızda boya yoktu sağ kapısında. Adana'ya gönderdiğimizde arkadaşlar boyattırmışlar. Arkadaşın da haberi yok ama kapı yarım boyanmış.
Sen menşeteye baksan sen belki anlarsın. Yani böyle tam o menşetenin ucunda böyle çatlak gibi böyle beyaz leke var.
Dur. Ekspertize sokarsın. Ekspertize gidersin. Ben bakayım bir net bir şekilde. Hamza 420 arkada. Şu hemen sağ kapısını bir aç. Boya bulduğumuz kapı var ya, sonradan boyanan kapı. Onun hemen bir içini aç bakayım. İçinde boya var mı? Kapısı sökülmüş mü? Kart çekeriz. Arabanın vekaleti gelecek. Arabanın satışını kendi üstüme alacağım. Çünkü benden kart çekeceğiz. Arkadaşların post çekme imkanı yok. Öyle bir şey olursa kart çekerim sana, yardımcı olurum o konuda. Herhangi bir problem yok. Eksper arabayı göstereceksin, içine sinirsi alacaksın kardeşim. Tamam, boyarken uçurmuşlardır orayı, kapısını. Tamam abicim, hemen silin güzelce abicim. Sana üzerinde PPF vardı. Biz arabayı PPF'li verdik arkadaşlara. Ön üç parçasını PPF kaplayıp da verdik. PPF'ini biz söktük. Kapının da boyandığını şundan anladık. PPF'in altından kesmişler, bant çekmişler, dıştan boyamışlar. Sökme yok. Sökme olsa bant çekmezler.
Bir de bunu ne yapacağız abi? Yani insanız, yardımcı olun.
Son şey öyle olur. 1 milyona da kart çektiğimiz zaman 3.60 ile dönüyor ertesi gün. 1000 liraya 36 bin lira yapar. Aynı gün ben size satış yaparım.
Yani şu anda ne oluyor bize?
90'a bıraktım zaten. Artı 30 desek.
Tamam mı? Düz Abi ya. Daha lastik alacağız, masraf yapacağız.
Ya kardeşim bak sana şöyle söyleyeyim. Ya ne lastik sıfır, kışlık lastiği var işte, yazlık lastikli alacaksın.
Yok, lastikler o kadar düzgün.
Ya sana şöyle söyleyeyim kardeşim, bir tane aç şuradan bana emsalini göster.
Ya var abi, aynısı yok ama var.
Ya lazer farlısını bul, lazer farı 150 bin lira atar.
Lazer far yok ya, biz de onun zaten onun kokusu.
Tanzante mavisini bul, içinin karbonlarını bul.
İbrahim abi 20'de 20 bin lira laf olmaz. Düşürüyorum oraya, hayırlı olsun.
Kardeşim bak sana şöyle söyleyeyim. Bizim şimdi burada
Bak biz daha masraf, yağ bakımı geldi diyorum, ben o arabaya 4 lastik alacağım yok o lastik.
bir hizmet bedelimiz var. Burada bir sürü şimdi satışını alacağız. Üstümüze maliyetimiz olacak. Fatura keseceğiz, maliyetimiz olacak. Bunlar hizmet bedeli alacağız.
Sen dört arabayı söyle abi ya. Kapı menteşeni geri inelim beraber bakalım, o menteşeyi biraz geriye almışlar yani. Ya düzeltmek için bir tık aldılar o.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Kapıyı değdirmişler. İleri geri oynamış olabilir kapıyı vurunca.
Ha, oynamış.
Ama arabada herhangi bir sök takı bir...
Ha, boy olmaz, biz de ufak tefek takıntılıyız o konulara.
Tamam, hayırlı olsun.
180'e bakıyorduk, kafamıza yatmadı Mercedes'te.
Yani sana şöyle söyleyeyim, bu kasa çok güzel bir kasa. Bu araba da gerçekten çok güzel bir araba. Benim de gözüm oynamadı değil yani arabaya. Keyifli bir araba. O karbon detayları, metayları falan, hani rengi, mengi, içinin bordo olması.
Evet.
Bir de bu paralara bulunabilecek bir araba değil. Ayağınızda adam Van'dan arıyor, Bursa'dan arıyor, oradan arıyor, buradan arıyor.
Ben Ağustos'ta Mercedes'e 180 düşünüyorum inşallah. Bir Eminönü'nde yazıldık biz.
İnşallah yeni kasa.
Ha. Orada zaten 6 milyonluk arabaya girdik. Zaten ben Ağustos'ta alacağım. Belki de Ağustos'ta bu arabaya getireceğim. İbrahim abi bu arabayı tekrar sat diyeceğim.
Sana şöyle söyleyeyim, satarız, her zaman satarız. Bu araba bizim kendi sattığımız araba, kendi bildiğimiz bir araba.
Bu arabayı ben sana geri getireceğim. 3-4 ay, belki 5 ay, belki 6 ay. Ama ben geri getireceğim bu arabayı. Çünkü ben E180 düşünüyorum.
Eyvallah. Biz her zaman sattığımız arabanın zaten arkasındayız.
Ha, kararsızım.
Araba çekiciyle geldi buraya. Adam bize o kadar güvenmiş, itimat etmiş ki arabasını Adana'da satmadı. İbrahim abi arabayı sen sat dedi, bize gönderdi çocuk.
Aynısını belki ben de yapacağım inşallah. Yani.
Eyvallah. Yani
Ha bu arada sana şunu da sorayım abi. 520 BMW mi E180 mi?
520 biraz performanslı, E180'de daha yakışıklı. Ama 520 daha performanslı. Performans istiyorsan BMW.
Öyle bir şeyin var zaten.
Aklım Mercedes'te kaldı ama gönlüm BMW'de.
Aynen.
Ben BMW'ciyim abi, yani öyle söyleyeyim.
Ben de BMW'ciyim. E180'e de geçemiyorum. Yaşımız gereğiyle biraz da artık ilerledi. BMW'yi biraz düşürsek de çıtayı Mercedes'e mi versek de.
İkisini de test ettim. BMW gerçekten Mercedes'in performans olarak bir tık üstünde, yani hissettiriyor rahat bir şekilde.
Şu mevcudu çözelim gidelim abi, ne yapacaksak. Araba bizim İbrahim abi.
Hayırlı olsun. Bizden 10 lirada ben sana
10 liraya
Ya
feragat edeyim.
bakım yapsın.
bakımı
Bak lastik
Ya
atacağız
değişecek, bakım yaptıracağız.
kardeşim.
bakımına gel tatlı yedirelim İbrahim
Zaten bakım.
Ya kardeşim.
abi, tanışmış olalım ya. Yarın başka bir ticarette yine buluşuruz ya.
Ya sen şimdi bize ama bak sen şimdi bak biz 2 milyon 950 vermek diyoruz, sana araba 2 950'ye geliyor zaten.
Ya abi yarın yine sen satacaksın, sana gelecek.
Biz şimdi bu arabadan hizmet bak şimdi bak arabanın çekici parasını cebimden ödedim. Arabaya geldi, PPF'ini söktüm, arabaya detay temizlik yaptırdım, boya korumasını yaptırdım, çiziklermesini yaptırdım.
Bak biz aynı o tarafa yüklenecek.
Bunların hepsini benim içinden almam gerekiyor. Şimdi biz bunu içinden aldığımız zaman arabaya emek verdik. O yüzden dolayı şimdi adama desek ki şu parayı alacağım, gönlü razı olmaz. O yüzden dolayı sen de 10 lira feragat et.
İbrahim abi.
Vallahi abi.
Ya 10 liranın lafını yaptırma bana.
Ağustos'ta araç bana gelir, Eylül'de bu sana geri gelir. 10 liraydı o zaman oradan al. Ne yapalım abi?
Aynen.
Yani bak ben sana bunu garantisini, şimdi bu lafta hani arabayı almak için tavlamış gibi oluyor da vallahi E180 Ağustos'ta alacağım.
Ha şimdi satışını alacağız. Güvenli ödeme sistemiyle parayı geçmemiz gerekiyor.
Şimdi ne gerekiyorsa yapalım. Kartı istersen şimdi çekelim. Fark etmez. Sen nasıl istiyorsan.
Biz çocuğa göndersek bize kalıyor. Öyle yapsak oradan 950 kalır, 150 kalır. 3 milyon 90, 20 lira faturası 110. Allah şahittir. Yani hiçbir bize şey olmuyor.
Efendim abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Can, şimdi arkadaşlar arabaya baktılar. Arabanın bu kapısındaki şey var ya, bununla alakalı bir tereddüt yaşadılar. Şimdi ona baktıracağız, onu göstereceğiz ekspertize. Çünkü arabanın kapısının menteşesi de sökülmüş olabilir. Baba söyledi mi nasıl olduğunu?
Dediğim gibi abi sana ufak bir şey yapmış.
Yani söktürmemişler değil mi kapıyı?
Sökmüş hani. Tabii tabii abi, vurma kırma falan hiçbir şey yok. Tabii tabii gidince sizin adam söyler abi zaten.
Söktürmüşler. Anladım kardeşim benim. Eyvallah. Kardeşim bu arkadaşlar da bizim şu anda hoparlör açık. Onlar da seni duyuyorlar sesi de. Kardeşlerimiz de yanımızda. Bu arabaya kart çekecekler bir kısmına, hepsine çekmiyorlar. Benimle de biraz pazarlık yapıyorlar. Bizim alacağımız seninle hizmet bedeliyle arabanın zaten çekici parasını verdik. Pastasını, cilasını yaptık. Bir vekalet göndereceksin. 2.800.000 lira senin eline temiz para geçiyor. Uygun mudur?
Uygundur abi. Hayırlı uğurlu olsun alacaklarsa. Allah kaza bela vermesin, götürüp
Hayırlı olsun kardeşim. Senin eline 2.800.000 lira temiz para geçecek. Sen bana bugün vekaleti gönderirsen nöbetçi noteri var.
Bugün cumartesi abi ne?
Arabanın yedek anahtarı var sende.
Yedek anahtarı verdik abi hepsini.
Çocukları teslim almışlardır o zaman. Tamam, bizdedir o zaman yedek anahtarı da. Bugün ya pazartesi günü kardeşim şey yapalım. Vekaleti sen bana gönder benim adıma. Direkt güvenli ödemeden para hesabına gidecek.
Sen nasıl uygun görüyorsan biliyorum biz.
Tamam. Sen bana vekaleti gönderiyorsun kardeşim. Ben geri kalanını hallediyorum.
Nöbetçi şey var mı?
Tamam. Yoksa pazartesiye kalır.
Ona göre sana döneyim.
Problem yok. Arabayı biz şimdi çekeriz. Kaporamızı alırız. Pazartesiye gönderir vekaleti. Problem yok.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Tamamdır abi. Allah razı olsun abi. Alana hayırlı uğurlu olsun. Vallahi iyi baksınlar.
Allah razı olsun.
<laughs>
Hakkını helal et kardeşim.
Arkadaşlar
Hakkım sonuna kadar helal olsun. Allah kaza bela vermesin. Göze nazara dikkat edin.
Sana da hayırlı olsun. Bereketli gör inşallah paranı.
Olduğu yerde erir o araba, ben size söyleyeyim.
Eyvallah, Allah razı olsun.
eyvallah kardeşim. Biz sattık zaten. Biz de arkasında durduk. Abilerimiz de temiz abilerimiz. Burada unlu mamulü iş yapıyorlar. Onlar da diyorlar abi 1-2 ay bineceğiz.
Vallahi sevindim abi.
Yine getirip sana satacağız. Sen aracılık edeceksin inşallah diyorlar.
Ben de aynı şekilde abi seneye yazı M4 getirttireceğim sana. Bir ilk rahat ol bekle.
Eyvallah eyvallah kardeşim, seni seviyorum canım. Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Kolay gelsin tekrar. Allah razı olsun, bay bay abi.
Eyvallah, sağ olasın. Tamam. Hayırlı olsun. Ekspertize göster. Kalbin gönlünü ferah etsin.
Yok abi, arabayı gördüm, sıkıntı yok.
Araba satıyoruz. Yani biz şimdi aracılık ediyoruz. Bu arabayı ben sattım. Ekspertizde çamurluğunun değişik çıkma ihtimali ve çok zayıf. Bu çocuk götürdüğünde araba boyasız çıktı. Dedim ki ekspere, doğru düzgün bak lan şu arabaya. Bilemediler çamurluğun değişik olduğunu. Çünkü orijinal parça takılmış yetkili serisinde. Sen götür ekspere, kalbin gönlün mutmain olsun. Sonradan bana söyleyecek bir şeyin olmasın bak.
Evet, neyse o abi, biz öyle.
Eyvallah.
Nasıl yapalım şimdi? Yolu sen çiz, ona göre ne yapacaksak.
Tamam. Arabayı teslim mi almak istiyorsun?
Evet.
Ben teslim edersen alırız.
Nasıl yapacağız? Bana para gönderecek misin?
Altınımız var. Altın alır mısın?
Altın alırız dedi ama altın getirdik.
Tamam. Ne kadar altın var abi? Videosu da çeksek olur değil mi? Olur olur.
Abi çek bu, hiç çekme bana.
Çekeceğim ya.
Vallahi lan.
Haberin yok, çekiyorum bile.
Dur o zaman abi. <laughs> Dur o zaman abi. Şunları kaldırayım ben.
<laughs> Sizin başlangıçta reklamınızı da yaptık.
Öyle mi?
Tabii tabii. Şu anda canlı bir yani pazarlığa şahit oldular. Ticaretin bitmesine şahit oldular.
Hadi canım.
Tabii tabii. Şu anda bak burada mikrofonu taktım. Kamerayı da oradan açtım. İşi de bitirdim.
Abi bir de şunu saysana.
1, 2, 3, 4, 5,
Himmet ha! Kafanı karıştırmak gibi olmasın emme.
Şu birleri bir ayırayım bir.
Altın mahvetmiş.
Şunları komplesini bir ayıralım abi. Şunlar 50'ler. Şu 100, şu 200, 250, 260, 270.
317, 1318, 19.
Himmet ağa, tomofil de alacağız değil mi?
Tabii alacağız oğlum, hem de en kocamanından. <laughs> Hay Allah, kaçta kaldıydım? Sayarken konuşup kafamı karıştırmayın lan!
275, 280, 285 doğru mu abi?
8343, 8344, 8345, 8346,
Kekliği yedim vurdular. Nay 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 nay. Kanadımı kırdılar. Daha ben neydim ki?
Türkü söylenir mi? Şaşırıyor. Şimdi buradan geçti ah yerimi.
302 gram altın.
Alacak mısın, satacak mısın?
Alacağız. Sana satacağız yani. Alacağız derken 302 gram altın.
Satacağız.
4 tane de kremse. Büyük Atatürklerden.
1 milyon 244 bin.
Kaç paradan alıyor abi onu?
Kaç paradan alıyorsun?
Neye geliyor? 4120'ye falan geliyor herhalde.
O kadar arttı mı lan altın? 4120'den alıyorsun öyle mi?
Altın arttı.
Aşağı yukarı abi.
Anladım. Kremseler kaç para?
Gremse ona da bakayım. 66 bin lirada Gremse alışı gösteriyor.
Tanesi.
Evet.
Kremseyi düşük söyledi abi ya.
Kremseye düşük söyledi diyor arkadaş. 66.225 vermişler. 66.225 yazayım mı? Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bu altınları ben sana bağlantı yapacağım ama bunu pazartesi günü bozdurmam gerekiyor. Pazartesi günü mü yapalım abi bağlantıyı?
Pazartesi bozdurmam gerekiyor.
Biz şu anda ne kadar aldığımızı mı yazalım?
Pazartesi düşer çıkar kafamız karışır. Şimdi bağlasın hemen bozsun yesin.
Şimdi bağlayalım mı? Tamam.
Ama şimdi bağlarsak altını da şimdi ister adamlar.
Allah korusun bir şey çıkar, artı olur, eksi olur, iş bitmeden ben ondan dolayı şey yapmadım abi.
Pazartesi yine bakarız o kadar. O kadar oynamaz altın ya. Bir yarım saat, bir saat oynamaz o kadar.
Öyle mi?
Bugün cumartesi ya.
Yok ya 4120 çok olmuş ya.
Yok yok değil.
Bu 4 gram kremseye kaç yazayım?
4150 gün.
66.250 yaz. Ne fark eder? Bir şey fark etmez 250 lira. Kaç tane var?
4 tane. Pazartesi günü yükselir mi, düşer mi? Bozdurayım mı bugün?
İnşallah.
Bence bugün bozduruyor abi.
Öyle mi?
Hiç şey yapma. Niye bugün bozdurmuyor?
Sen kendin için söylüyorum ben sana.
Ama araba Allah korusun bir problem çıkarsa ben bunu bozdurursam tekrar bunu alıp sana vermem gerekiyor. O zaman arada olan bize olur. Ya Allah korusun adamın arabasının satışı adam da vekalet gelir gelmez, üstünde bir problem olur falan olur filan olur.
Ha.
Olur. Son dakikaya kadar her şey olur.
Allah korusun. Ondan dolayı söylüyorum. Ben şimdi bunları bozdurursam giden benden gider. Riski alamam.
Öyle bir şey. Sen bana altın olarak geri vermeyeceksin. Biz bu parayı saydık ya. Para olur.
Ha sen ben sana öyle bir şey olsa para olarak vereceğim değil mi?
Pazar. Tabii canım para üzerinden göreceğiz.
Tamam. Bizim şu konuştuğumuz paralar üzerinden doğru mu abi?
Tamam.
Tamam.
Zaten biz
Arabanın ruhsatını, şasisini, plakasını, her şeyini yaz. Paranın 2 milyon lirası nakit. Arabanın satışı pazartesi günü gelen vekaletle verilecektir. Bu tarihe kadar olan bütün borçları satıcıya, bundan sonraki bütün sorumluluk alıcıya aittir. Bugünün saati ve tarihiyle birlikte yazıyorsun. Tamam mı? Yani şuradan çıktıktan sonra Allah korusun cezayir, mezayir, onunla alakalı, şeyle alakalı. Arabanın pazartesi günü satışı yapılacak, kalan kısmı da çekilecektir diye şeyin notunu düş abi. Arabaya kaplattırma yaptırmıyorsun. Seramiğini sürtüttürüyorum. Sana bir de seramik hediye edeceğim diye söz verdim. Plaka değişikliği yapacağız abi. Konya plakaya çevireceğiz.
C, Y, R.
CYR 23 mü? Sana zahmet abi. Ben de senin numaranı 0532 563 22 24.
Evet. Evet.
Sen de bana numaranı ver abi. Abi hakkını et. İsim neydi tam? Onu da tam Ali değil mi?
Ali.
Özgür Ali abi diye kaydediyorum. Arabayla köye mi gideceğim dedin abi? Yani çamur çaylaklı yoldan gitmeyeceksin değil mi?
Yok canım yok.
Tamam. Pazartesi günü geldiğin zaman arabayı o zaman bir saatinde 2 saatinde bırak. Seramiğini yapalım üstüne. Seramikten sonra biraz donması gerekiyor seramiğin. Yedek anahtarını da hazırlayın arabanın. Evet arkadaşlar, 2022 model BMW 420i Gran Coupe M Sport Türkiye'deki emsalsiz rakama emsalsiz bir aracı şehrimize, Konya'ya kazandırdık. Kardeşlerimiz bizi yine sosyal medyadan görüp de gelmişler. Şehrimizin en iyi unlu mamullerinin sahiplerinden bir tanesi. Tanışmıyorduk daha öncesinde. Ben kendim de oradan alışveriş yapıyordum. Tanzanite mavi özel rengiyle, 50. yıl logolarıyla, lazer farıyla, karbon ekstra trimleriyle 30.000 kilometredeki sağ çamurluğu değişen, sağ kapısında boya olan aracımızı kardeşimize tekrar sattık. Daha öncesinden zaten ekspertiz raporu vardı. Arkadaşlar sonradan şu kapısını şöyle küçük bir şekilde lokal boyatmışlar. Kardeşlerimiz ekspere götürmediler. Biz de bir eksper sayılırız. Biliyorsunuz arkadaşlar, evrak veremiyoruz. TS belgelerimiz olmadığı için. Güveniyorlar. Yani ısrar ettim, arabayı gösterin gösterin diye göstermediler. Abi zaten tekrar sana getireceğiz dediler. Biz de zaten malımızın her zaman arkasındayız. Güzel bir ticaretin daha sonuna geldik. Aracımızın şöyle detaylarını çek. Nasıl bir araba satmışız, nasıl bir araba vermişiz. Bunu da satış videolarımız arasında ekleyelim. Arkadaşlar da yolcu ederken onlarla da son bir konuşma yapalım. Bütün işlemlerimizi bitirdik. Paramızı altın olarak aldık. Bugün günlerden cumartesi, aracı teslim edeceğiz. Satışını pazartesi günü yapacağız. Sözleşmemizi yaptık. Şu şekilde. Arkadaşlar aracını kullanmak istiyorlar. Parayı altın olarak verdikleri için biz de aracını teslim ediyoruz. Bu aracın görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Bir anda oldu. Abiler bir dakikada geldi. Yani öncesinde arabaya baktık, indik aşağıya, kontrol ettik. Nasıldı süreç Ali abi?
Vallahi teşekkür ederiz ilginiz için.
Eyvallah.
Yani bu kadarını beklemiyorduk. Sağ olun.
Eyvallah abi. Biz de aynı şekilde bu kadar hızlı olmasını beklemiyorduk. Çok hızlı oldu. Yine ekspertize gitmediniz.
Size güvendik.
Abi burada zaten ekspertiz raporu da var. Burada sadece ilk ekspertiz raporunda çamurluk değişen diye gösteriyor. Daha öncesinde sadece çamurluk değişendi. Kapısında zaten boyasını söyledim. Herhangi bir sök takı yok, bir şey yok. Bu da eksper raporunu da içine koyuyorum abi. Hayırlı mübarek olsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ali abi çok memnun oldum. Dediğim gibi siz de işinizin sarrafısınız.
Ben de memnun oldum.
Yani ben bunu hani bizden araba aldığı için söylemiyorum.
Sağ olun.
Allah şahittir. Yani evim sizin oraya çok uzak olmasına rağmen dönüyorum, dolanıyorum. Pasta alacaksam, dondurma alacaksam, ekmek alacaksam abi ben de sizin oradan alıyorum. Pazartesi günü seramiğini yapıyoruz, satışımızı yapıyoruz, kalan işlemlerimizi yapıyoruz. Başka da bir şey yok.
Biz nereye gireceğiz şimdi şuraya?
Alacağım. Şöyle kimliğimiz.
Evet, tamam.
Hayırlı olsun Ali abi. Güzel plaka, güzel araba aldım.
Allah razı olsun.
Bir satış videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Cumartesi günü Ali abim aracı teslim almıştı. Paramızın tamamını ödemişti satışını almadan. Bugün de Adana'dan Can kardeşimiz vekaletimizi gönderdi. Arabayı onlar yurt dışında olduğu için güvenli ödeme sistemi yapamadılar. Önce aracı kendi üstümüze aldık. Bununla alakalı da biz onlara önce olduk. Onlar da bize güvendiler. Ali abimin üzerine aktardık. Plaka değişikliğimizi de yaptık. Can kardeşimiz plakayı vermeyeceğim abi demişti.
Evet.
O plakası onda kaldı. Sağ olsun Ali abi de bizi kırmadı. Plaka değişikliği yaptı. O da Ankara plaka yaptı. Ne diyorsun abi? Süreç nasıl geçti?
Abi süreç her şey çok istediğimiz gibi çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Her şey kolaylıkla halloldu.
Bir de sana söz vermiştim.
Güveniyoruz.
Aracın seramiğini yapmamıştık. Dedim ki abi yani seramiksiz buradan bir araba göndermek istemiyorum.
Evet.
Seramik de sana hediyem. Seramiğini nasıl buldun abi arabanın?
Abi çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bizim bir sloganımız var abi.
Araç sahibinden değil sarrafından alınır.
Eyvallah abi. Kendi işinin sarrafısın abi.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Zaten dedin ki kısa bir süre sonra Mercedes almayı planlıyorum.
Evet inşallah.
Allah nasip ederse Mercedes'i alacağım zaman da arabayı sana getireceğim dedin.
İnşallah. Aynen.
Bu araba bizden daha abi yani 100 bine kadar 10 defa daha falan el değiştirir. Biz alıp satarız.
İnşallah. <laughs>
Gerçekten bu arabayı da çok seviyoruz. Zaten sosyal medyada paylaştık.
Evet.
Aynı gün zaten birkaç defa aracı bulmaya çalıştım. Fiyatla biraz pazarlık yapalım diye. Ama yine Ali abinin gönlünü aldık.
Evet.
Durum bu arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere.
Araba sahibinden değil, sarrafından alınır.